Herkese merhaba, ben Nilay. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bu videoda deha deyince akla ilk gelen isimlerden birini anlatan bir kitabı paylaşacağım. Kitabımız dünyaca ünlü bir dahinin hayatını anlaşılır bir dille anlatan Dahiler Sınıfı serisinden Einstein. 3. sınıflardan itibaren rahatlıkla okuyabilirsiniz ancak en çok ortaokulda kendine rahat bir yer bulacaktır. Bu kitapla Einstein gibi Nobel ödüllü dünyanın en çok bilinen fizikçilerinden birini tanıtırken bir taraftan da tutku, merak, başarı, büyük bir adanma ve cesaret temalarını göreceksiniz. Şimdi gelin şöyle bir Einstein'ın hikayesine bakalım. Albert Einstein ailesini tedirgin edecek derecede sessiz bir çocuk. Küçük yaşlarında Albert'ın eline bir geometri kitabı geçer. Bu kitaba hayran kalır. Ne var ki Albert için okul bu kitap kadar eğlenceli değildir. Onun ilgisini daha çok yaşıtlarının seviyesini aşan popüler doğa bilimleri kitaplarının ilk cildi gibi kitaplar çeker. İlerleyen yıllarda manyetik alandaki esir maddeler üzerine ilk bilimsel yazısını yazar. Okulu bitirme fikrinden tamamen kopmuştur ancak babası onun Zürih'e gidip mühendislik okumasını ister. Okul hayatı boyunca hiçbir profesörün sevgisini kazanamaz ama bir şekilde mezun olur. Mezuniyetin ardından bir patent ofisinde memur olarak çalışmaya başlar. Kendine Zürih Üniversitesi'ne doçentlik teklif edilene kadar fakirlik çeker. İlerleyen yıllarda Albert tüm hızıyla bilimsel çalışmalarına devam eder. Meşhur görelilik kuramından bahsetmek ancak bu yıllarda mümkün olur. Ortaya attığı fikirler bilim dünyasınca hafiften de olsa konuşulmaya başlar. Bahsettiğimiz bu yıllarda evli ve bir çocuğu vardır. Ancak Albert kafasındaki fikirlerle o kadar meşguldür ki kendisine gündelik hayata bir türlü veremez. Dalgın ve unutkan, aklındaki tüm fikirlerle öyle meşgul ki hayatın akışına ayak uyduramıyor. Gelin görün ki o bir dahi. 1915 yılında yıllarca süren çalışmasının ardından artık görelilik kuramı hazır. Görelilik kuramı Sir Isaac Newton'un döneminden bu yana ortaya atılmış en önemli kuram. Albert başarısız okul yaşamı ve darmadağın kafasına rağmen 7 Kasım 1919 sabahı uyandığında dünyanın en önemli insanı oluyor. Gelelim sınıf içinde bu kitapla yapabileceklerimize. Türkçe yaratıcı okuma etkinliklerinizde Einstein'ın kişilik özellikleri hakkında konuşup içinden sadece bir tanesini değiştirmiş olsaydınız Einstein'ın hayatında neler değişebileceği üzerine konuşabilirsiniz. Hatta bu değişikliğe dair bir hikaye yazabilirsiniz. Fen bilimleri dersinde bilimin temelleri ile ilgili bir araştırma yaparak Einstein ile Newton'un farklılaştığı alanları inceleyebilirsiniz. Ayrıca görelilik kuramını eğlenceli bir hale getirmek isterseniz İlk Görelilik Kitabım adlı kitabı da inceleyebilirsiniz. Görsel sanatlar dersinde dünya üzerinde modern sanatçılardan bilim ve görsel sanatları birleştiren sanatta bilimden yola çıkan sanatçılar olup olmadığını araştırabilirsiniz. Ardından seçtiğiniz bir sanatçının işlerini inceleyebilir, sınıf ile paylaşabilirsiniz.
Ve olmazsa olmaz P4C oturumlarınızda bilim sorgulanabilir mi? Zaman nedir? Bilim her zaman ahlaklı mıdır? Bir kültür için gerekli ya da normal karşılanan bir gelenek başka bir kültür için tamamen yanlış ya da lüzumsuz olabilir mi? Sorularını kullanabilirsiniz. Peki, tüm bu etkinlik ve incelemelerin ne gibi kazanımları olacak? Biz bunları neden yapıyoruz? Neden yapalım? Bu kitap MYP'nin zaman ve mekanda uyum ile bilimsel ve teknik yenilik temaları içerisinde değerlendirilebilir. MEB müfredatı kazanımlarına baktığımızda bilim okuryazarlığı ve karar verme ve eleştirel düşünme başlıklarını destekleyecektir. Umarım evlerimiz ve sınıflarımız çocuk kitaplarını iyileştiren, geliştiren havasıyla dolar taşar. Başka güzel kitaplarda buluşmak dileğiyle. Kitapla kalın. Sevgiler.